Efendim selamlar. Yeni bir bölümde tabii ki Tıpış'la beraber sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, bu seferki başlıkta görmüş olduğunuz üzere E otuz alırken nelere dikkat edilmeli, ne kadar masraf yapılmalı, parça fiyatları nasıl? Hani şöyle bir üç beş bakım ürünlerine kadar değinmeye çalışacağım. Direkt konuya girmek istiyorum. Aynı çipli sohbetler bir gibi muhteşem bir video sizleri bekliyor. İlk olarak bizim satın aldığımız, yani bundan üç dört ay öncesine kadar aşağı yukarı piyasa fiyatları ellilerde başlayıp yetmişlere kadar, tabii ki üç yüz bin liralara, bir milyon liralara kadar çıkan araçlar var ama genelde elli bin liradan başlayıp hani restorasyon uygulanıp yola çıkarılabilecek araçlar bulunuyordu. Evet, günümüze bakacak olursak şu anki fiyatları biraz daha yukarıya gelmiş durumda. Yani tıpışın kondisyonunda bulacağımız arabalar şu an için sarı sitede aşağı yukarı altmış yetmişlere doğru çıkmaya başladı. Tabi bunlar benim görüşlerim. Hani elbette ki yoruma açık veya siz daha uyguna bulabilirsiniz. Elbette ki daha güzelleri sizin olsun. Peki elli birime aldığımız aracımızda bizi neler bekliyor? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Bir önceki bölümlerde zaten bize katılanlar biliyorlar. Bir kaporta aşamamız var. Ee, özellikle taban çürükleri, davlumbaz çürükleri bu arabalarda yaşından dolayı çok daha fazla çıkabiliyor. Yani E otuz dört ve otuz altıda gördüğümün çok daha üst düzeyini yaşadık. Tam olarak oturduğum noktada şurada davlumbazın içerisinde sigorta kutusunun hemen altında bir çürüğü vardı. Müdahalesi de zor çünkü kaynak vuramıyorsunuz. Sigorta paneli alev alacak diye bütün tesisatı çıkarmanız gerekiyor aracın üzerinden. Elbette komple söküp restorasyon işlemine geçerseniz kaporta yenilemesine, o zaman zaten diğer arabalardan bir farkı yok aslında. Yine pratik şekilde hazırlanıp yapılabiliyor. Biz tabii ki aracımız bir yandan da yürüsün istediğimiz için böyle tercih ettik. E, kaporta masraflarımız aşağı yukarı altı bin beş yüz yedi bin liralar civarına geldi. Tabii ki bunlara bir parantez açmam lazım. Davlumbaza attığımız pütürleri falan ben saymıyorum. Onlar hani gerçekten böyle e, o alışverişlerin içerisinde elli lira yüz lira gibi harcamalar yaptığınız şeyler. Onları dahil etmiyorum. Bu sadece kaporta işlemi, ustaya verdiğimiz ücreti, yani pütürünün vesairesinin atılmasıyla alakalı olan kısmı. E, kaportadan sonra neler yap- yapılması gerekiyor? Biz aracı alırken motor kondisyonu ve yürüyen kondisyonu açısından çok iyiydi. Zaten o yüzden tercih ettik arabayı alırken. Bu arada Ers Garaj Cem abiye de selamlar olsun. Abi iyi bakıyoruz arabaya, <laughs> merak etme. E, motorundan yana bir problem yaşamadığımız için ben sadece rutin bir ağır bakıma giriştim. Aslında bunun içerisinde bujiler değişti, yağımız değişti. Bir önceki sohbetlerde bahsettiğim ufak tefek şeyler, yağ filtresi, e, hava filtresi vesaire.
Bu haftaya değinecek olursak hemen geçtiğimiz günlerde şöyle bir harcama söz konusu oldu. Yaklaşık olarak bu hafta bir önceki bakımımızda aşağı yukarı bin lira gibi bir para harcamıştık. Zaten dört litre yağ aldığı için yağ fiyatımız da uyguna geliyor M elli serisine, altı silindir serisine göre. Bu seferki bakımımızda birazcık tuzluya kaçtık. Yaklaşık olarak üç bin lira gibi bir para harcadık. Utku abi, ona da selamlar olsun buradan. Sağ olsun, emeğini eksik etmedi. Ee, ön disklerimiz yanmış artık. Yani çok incelmişler ve sağ ön tarafta da çatlağı bulunuyordu. Onu mutlaka değiştirelim dedik. Güzelce yine hava soğutmalı ön disklerimiz takıldı tıpışa. Sıfır Valeo balata aldık ön tarafa disklerimiz için. Arkaya da yine kampana şeklinde tabii ki arka tarafı. Yine sıfır balatalarımız takıldı. Bir de sol arka fren merkezimiz değişmek zorunda kaldı. Şimdi yaklaşık olarak bir senedir hiç aktif trafiğe girmeyen bir aracı ben şu anda günlük rutinime aldım. Yani beraber işe gidip geldiğimiz için araçta gördüğünüz gibi havayı soğuk, kar, kış demeden yollardayız. Sağ olsun bizi çok üzmüyor. Ee, sol fren merkezimiz patladı. Sol fren merkezi de yaklaşık olarak bugünün fiyatlarıyla iki yüz lira ile iki yüz elli lira arasında değişiyor. Bir de öyle bir masrafımız oldu. Bir de şimdi ses sistemini bağladık. yetmiş iki amper bir aküyle besliyoruz ses sistemini ve kapasitör tercih etmemiştik. Ee, çok yüksek seslere çıkmadığımız için zaten sömürecek bir sistem yoktu. Fakat e, ses sistemini takınca bir anda şarj dinamosunun kömürlerinin azaldığını fark ettik. Arabamızın rölantisindeki bozukluk ve rölantiye düştüğünde de akü lambasının yanmasından dolayı onu keşfetmiş olduk. Güzelce yerine yine Valeo kömürlerini taktık. Yaklaşık olarak yüz yirmi lira gibi bir masrafı var. Tabii ki sökme takmaları dahil etmiyorum. Onlar sizin ustanızla olan <laughs> ilişkinize bağlı değişen şeyler. Ve bir de dinamomuzun çok az gergi ayağı yamulmuş, onu düzelttik. Bakımlarımız üç aşağı beş yukarı, hani parça fiyatı olarak aynı. E otuzu diğer kasalardan ayıran özelliğine değinecek olursak artık tuzlu yere giriş yapıyorum hazırsanız. Aracımızın üstünde gördüğünüz bu tampon bantları, farların arkasındaki tesisatı örten bakalit plakalar, plastik parçalar, ana sigorta panelinden çıkan balyayı örten, motor tesisatını örten plastik parçalar. Bunları bulmak artık çok güç olduğu için artık piyasada tekelleşmiş ürün oluyor. Dolayısıyla sahibi ne kadar fiyat istiyorsa siz de o kadar fiyat vermek durumunda kalıyorsunuz. Çünkü buna parayı ayırmak bir dertken E otuzda ekstra olarak bir de şöyle bir şey çıkıyor. Parçayı bulmanız zorlaşıyor. Mesela iki yüz kırk dokuz davlumbaz dediler, e, fan davlumbazı. Bizim aracımıza uygun olan şey oymuş aslında. Radyatör davlumbazımızı e, bulamıyoruz. Yok, Türkiye stoklarında yok.
Mecburen Almanya'da ya e, çıkma iyi parçalar tercih edip biraz daha uyguna çekmeye çalışacağız. Yani yirmi euro gibi bir fiyata geliyor. Veyahut da altmış dolar seviyesine tekrar çıkarırsak da sıfır elinde hiç açılmamış paketli satıcılar bulunuyor Avrupa'da. Onlardan temin ediyor olacağız. Yani aracın böyle bir derdi var. Eğer ki gerçekten böyle kitabına uygun e, yapmak istiyorsanız. Aracın iç kısmına değinmek istiyorum biraz da. Elbette ki her B M W sahibinin hani şöyle bir baktığı zaman ya bunda bir Recaro da olsa güzel olur dediği bir an vardır bence. Biz de baktık fakat E otuz Recaro'su gerçekten almış başını gidiyor. Araç fiyatlarına çıkıyor neredeyse koltuk fiyatları. Onun için de farklı bir yöntem izledim ve biz Recaro'ya şu anda sünger olarak da olsa ulaştık efendim. Aşağı yukarı yüz kırk beş dolar gibi bir maliyeti oldu bana ama e, biz Recaro'nun süngerini bulduk. Geri kalanı koltuğumuzu yapmakta kalacak. Bakalım ilerleyen bölümlerde onu da göreceğiz. İç taraftaki aksesuar da aynı şekilde çalışan aksesuarı diğer araçlara göre oldukça pahalı. otuz altıda alacağınız bir kadran atıyorum iki bin birimken bu araçta bir anda üç bin beş yüz birime çıkıyor. Çünkü yaşı var her şeyden önce ve sistemleri, çalışma sistemleri farklı. Öteki taraf daha elektronik kalırken, daha pratik ameliyatlarla düzeltilebiliyorken bunların üstündeki sistem bildiğimiz saat gibi, yani çarklar sayesinde işliyor. Böyle bir durum söz konusu. Yine önceki bölümlerden bildiğiniz üzere ön göğsün yaşından dolayı, işte güneş, hava koşullarından dolayı çatlaması durumu söz konusu oluyor. Çünkü bu araba diğer tercih ettiğimiz arabalara göre bir beş altı yaş daha yaşlı. İyi durumda olan torpidolar da dolayısıyla daha yüksek fiyatlara gidiyor. Evet dostlar, ekonomik kısmını bir kenara bırakıyorum. Artık mega bölüm kısmına geçiyorum. Ders çıkardığım noktaları sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu arabaları kesinlikle antifrizsiz kullanmamanız gerekiyor. Gerçi diğerlerini de kullanmamanız gerekiyor ama mesela kendi otuz altımı örnek verecek olursam toparladığımızda dedik ki hava iyiydi. Bu kadar karkış da yapmıyordu zaten o dönemde. Dedik ki çok az antifriz katarak kullanalım. Yine çipte mesela dörtte bir, dörtte iki oranında kullanıyorduk. Bu arabada neredeyse tamamını antifrizle doldurduk. Çok az bir kısmını açıyorsunuz. Zaten antifrizi sulandırdıktan sonra içerisindeki su yeşil kıvamında. Tercih etmeniz gereken antifriz var. Bunları mutlaka ustanıza danışarak aracınıza göre tercih edin. Ben şimdi buradan size yönlendirme yapmayayım ama kırmızısı, mavisi, yeşili var. Bunlar sizin arabayı kullandığınız iklime ve aracınıza göre tercih ediliyor. Bazıları hazır zaten sulu geliyor çünkü karışım olarak geliyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Antifrizin kışın donmayı önlediği gibi bir de yazın tabii ki harareti düşürme gibi bir özelliği var. Çünkü kaynama noktasını da değiştirdiği için su kaybınızı en aza indirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bunun gibi yaşlı döküm bir blokta da hararet çok büyük bir problem olduğu için yaz aylarında trafikte, özellikle İstanbul trafiğinde ihtiyacınızı giderecektir. Efendim bir de yaşından dolayı biliyorsunuz ki bu araçların kalorifer petekleri ve kazanları da yorgun oluyor diğerlerine göre.
E, mutlaka bir hortum tesisat tamiratı, bir yenilemesi. Gerekirse kazan veya petek tercih etmenizde de fayda var. Çünkü hem soğuk bir arabada seyahat etmek kış aylarında tabii ki size zarar <laughs> vereceği gibi, aynı zamanda da şöyle bir sakat yönü var. Gerçekten geç geç kanka, yabancı yok ya. Gel kanka, geç geç.
Sebo Allah ölümden C E O.
Aynı zamanda da kalorifer peteğinin patlaması durumunda musluk tarafı tam size doğru baktığı için yani o bütün sıcak suyun buraya patlama durumu oluyor bacağınızın bu kısmına ya da arabanın içerisine basmış oluyor. Bu da tabii ki arabayı büyük bir ameliyat beklediği gerçeğini getiriyor. Yine elektrik tesisatına da baktırmanızda fayda var. Çünkü sizden önce mesela bu arabanın ben on sekizinci sahibiyim. on sekiz tane sahip değiştirdiği için hepsinin üzerinde farklı yoğurt yeme stilleriyle tadilat yapılmış olabiliyor. Bizimkinde çok şükür büyük bir şey çıkmadı. Merkezi kilit haricinde bir problem yaşamadık. Evet, çayımız da birazdan hazır olduğuna göre artık videoyu noktaladıktan sonra ısınabiliriz. Çünkü sizin için kapıyı açık bıraktık, dona dona iş yapmaya çalışıyoruz. Parmaklarımın uçları kesildi, birazdan müsaade isteyeceğim. Uzun lafın kısası efendim, aracımız yaşlı olduğu için çok fazla naz yapabiliyor. Bize de yapıyor şu anda ama elimizden geldiğince çıkarmaması için güzelce yenilemesine devam ediyoruz.
Ekstra olarak aklınıza takılan bir şeyler olursa aşağıdaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.
<laughs> İlerleyen bölümlerde Tıpış'ın tabii ki tadilatlarına devam ediyor olacağız ama B M W Individual'la ilgili özel bir seri yapma düşüncem var. Pek yakında bu arabaları sıfır alırken nelerle karşılaşıyorduk, nasıl bir yol izleniyordu, bununla alakalı çok güzel cici bir sohbet videosu hazırlayacağım sizlere. Videonun sonuna buraya kadar bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ben şimdilik Tıpış'la beraber müsaade istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın efendim. Sağlıklı bakın. Bu arada videoyu hemen kapatmazsanız yeni düzenden de bir ufak spoiler vereceğim size. Hemen kapamayın yani. Bay bay. Efendim bu da rehberin dışında bizi sevenler için ayrı böyle bir kısa bölüm yapmak istedim bu videonun içerisine. Hazırsanız çeviriyorum, bir yandan bahsedeceğim. Ozworks'teyiz. Setimiz tabii ki kurulu kaldı. Can Bey, keyfiniz yerindedir umarım. Can Bey, security şef. Evet, görmüş olduğunuz gibi biz burada diğer aracımızın hazırlık işlemlerine devam ediyoruz. Sevgili Ozworks mekanikeri Gökhan Bey'le. Hatta bu arabaya da şöyle size çıtır bir göstereyim.
İşlemi de tarif et abi.
Tabii tabii tabii. Şu anda bagaj kısmımızın tel fırçalanma işlemi, kaporta öncesi tabii ki artık garaj olduğu için biz biliyorsunuz bunları hep Ömer abi de yaptırıyorduk. Ee, şu anda Fırçalanma işlemleri gerçekleştirilecek. Yani şu kaba pasını alacağız ki ustamız burada rahat çalışsın. Kaportayı kaynatacak.
Bizim ilk amaç e, ilerleyen zamanlarda pasın yürümesini önlemek.
Tabii fazlalıkları da alıyoruz çünkü tertemiz olacak ki boya öncesi.
En azından kazıyıp altında ne var ne yok, sacın durumu iyi mi, parmak sokunca aşağı geçiyor mu falan.
Aynen öyle. Mesela burası parmak sokunca aşağı geçebilecek bir şey.
Üflesen de gidiyor.
<laughs> Efendim böyle küçük bir spoiler tadında olsun istedim. Bu videonun içeriği değil çünkü bu. İlerleyen bölümde işleyişle alakalı çok daha detaylı yine burada güzel bir bölüm sizleri bekliyor olacak. Sevgili Ozworks Umut abi, Umut Öz kardeşlerle birlikte de kendimize böyle güzel bir düzen oluşturmuş olduk. Ben tekrardan müsaade istiyorum. Buraya katılan ayrı dostlar için de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız efendim. Bay bay.